Merhabalar, bugün yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün Fearless Gamer 35 hesabımızdayız, ana hesabımızdayız. Klan oyunları başladı. Önceki videoda göstermiştim. Klanımız 53.400 yapmış bile. Bu arada yapan herkese şimdiden tebrik ediyorum. Şöyle göstereyim, bayağı bir arkadaşımız 4000 yapmış bile. Daha ne kadar süresi oldu bilmiyorum ama yaklaşık bir gün sürede 11 kişi 4000 yapmış. Tebrik ediyorum. Onun dışında biz de burayı 4000 yapacağız yakın zamanda. Bu arada klanımıza gelmek isterseniz şöyle klanımızı göstereyim. Etiketi bu şekilde, gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Şimdi bugün hem biraz klan oyunlarını yapacağız hem de biraz kara iksir kasacağız. Genel olarak kahramanlarımızı yükseltmeye çalışıyoruz zaten. 3 tane havanımız, bir barbar kralımız, bir tane de koruyucumuz yükseltmede. Şu havanlar bu arada belediye binası 12'de 2 kere yükseliyormuş. Bilginiz olsun. 10. seviyeden 12. seviyeye kadar yükseliyorlarmış. Bak 10. seviye 11'de böyle oluyor. 11'den bir daha yükseliyor. 12. seviye oluyor imiş. Ben de yeni öğrenmiş oldum. Buradan dev yükseltmesi yaptım laboratuvardan. İksirimiz zaten fulldü. 4 gün 9 saate 8. seviye devi yükseltmeyi bıraktım. Bilginiz olsun. Yan köyde de bugün görev yapmak için belki saldırılar yapabiliriz. Aa, savaş makinesinin şeyi bitecek. Bu iyi oldu. Savaş makinesinin gerçi 48 saniye sonra bilmiyorum, 20 dakika sonra falan filan bitecek. Ama denk gelirse şu savaş makinesiyle de saldırı yaparız. Büyük ihtimal 27 dakikaya zaten burada da saldırı yapacağımız için denk gelir diye düşünüyorum. Şu 9 yıldızı tamamlarız. Hem de mücadele görevlerini yaparız. Şuradan bir tane görev aldım ben. Çok oyunculu savaşlarda 10 tane top yok etme görevimiz var. Zaten ganimet kastımız bir orada olduğu için arada top da yok ederiz diye düşündüm. Hemen ilk saldırıyla başlayalım. Biraz kraliçe yürüyüşü yapacağız. Biraz da top yok edip kara iksir kasmaya çalışacağımız saldırılar olacak. Şimdiden videoyu beğenip abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Hemen ilk saldırıyla geliyorum. Hadi bakalım. Evet, ganimeti fena olmayan bir köy buldum. Biraz hızlı belediye binası atlamış bir köy. Kahramanları falan çok düşük. 46, 20, 48. Genellikle ganimeti sondalarda olduğu için saldırmaya çalışacağım arkadaşımıza öncelikle. Şuradan şöyle bir kraliçe yürüyüşüyle başlamak istiyorum ben. Şöyle tatlı tatlı. Oyun sesini biraz kendimden kısacağım sağır olmamam için. Kraliçenin yukarıya gitmesi önemli benim için ama gitmeyecek. O zaman yukarıya gitmeyeceksen şöyle bir şey yapmam lazım. Orayı da patlatmayın ama ya. Bir tane daha öfke büyüsü. Yalnız öfke büyüm eksikmiş. Allah, ne oluyor? Ekranı kaydıracaktım altı üstü. Biraz başlangıç saldırımız kontrolsüz oldu ama sağlık olsun. İlk saldırı olur böyle şeyler diyeceğim. Şuraya bir tane dondurma. Şuraya bir tane dondurma.
Tamam. Balonlar güzel bir şekilde indirdi. Elektroda kahraman indirecek. Vur la bir tane daha. Vuramadı. Belediye binasını aldık. Aradan çaktırmadan. Şova patlatıcısını artık vur ama. Aa, kraliçemiz öldü. Şimdi biraz toplarını almaya çalışabiliriz arkadaşımızın. Şu kara iksirini alalım. Şurada iki tane topu var. Burada tekli cehennem olduğu için orası zor olur. Şurada bir tane topu var. Şu topu bir alayım ben. Şu topu alayım ben. Tamamdır. Şu topu da alabilirsem mükemmel olacak. Tamam, bence okey bir saldırı. Saldırıyı direkt sonlandırıyorum. 4000 kara iksirimizi aldık. Biraz kara iksir önemliydi bizim için. Ve 5 tane top yok ettiysek diyecektim. Yok etmişiz, gayet güzel. Sonraki saldırıda 5 top yok edersek bizim için gayet tatlı ve hoş olacak. Şimdi bir tane öfke eksik de. Bir tane daha öfke atacağım buraya. Onun dışında her şey tamam zaten. Şunu şuraya getir. Tamamdır. Hemen sonraki saldırıyla geliyorum. Bir tane daha köy bulalım. Kara iksir özellikle güzel ve toplarını alabileceğimiz kadar zayıf bir köy olsun bizim için. Ki görevimizi ikinci saldırımızda tamamlayalım. Sonra yan köye bakarız diye düşünüyorum. Hemen diğer saldırı için köye bakıp geliyorum. Hadi bakalım. İkinci saldırıya devam ediyoruz. İkinci saldırıyı şöyle bir köy yapmaya deneyeceğim. Şu kartal topunu almamız bayağı önemli bizim için. Önce şurada küçük bir temizlik yapacağım. Bebek ejderhalarımla beraber. Daha sonra şöyle meleklerimizi falan yerleştirelim. Duvar yıkıcılarımı atacağım şuradan. Şuraya bir dondurma büyüsü. Kraliçe lütfen ama lütfen sağa yürü. Ama kraliçe çok ayıp ediyorsun ya. Aa, bu kraliçeyi bir yere sokmak niye bu kadar zor ya? Kartal topunu almadın. Ne anladım ben?
Nanayı yiyeceğiz şimdi ha. Bu hava savunmaların yerleri ne kadar garip koymuş bu arada arkadaş. O zaman şöyle bir hareket denesem. Gider mi acaba kartal topuna sevgili kaya balonumuz? Gider ya. Bence. Ama hava patlatıcı yüzünden yönü değişecek. Evet, hava patlatıcı bayağı uzaklaştırıyor. Kraliçe ne boş... Aa, Megamayın mı yedin? Kraliçe ne boş işlerle uğraşıyorsun ya. Gerçekten kraliçeyi kınıyorum. Kedi bizi pişman etme be kraliçe. Şu toplarını almaya çalışalım arkadaşımızın. Kareksini çok alamadık. Orada bir tane top var. Şurada da bir tane top almaya çalışacağım. Şu topu da aradan çıkartabilirsem. Tamamdır, onu da aradan çıkarttık. 4000 kare iksir alamayacağız. Normalde kraliçemiz merkeze girseydi o kare iksir deposunu da alırdık diye düşünüyordum ama ne yazık ki kraliçemiz bizi terk etmeyi tercih etti. Neyse, en azından görevi tamamladık. Şimdi yan köyde bir tane görev alalım. %200 yıkım oranı elde et diyor. Şu görevi aldım. Bir sonraki saldırımızı yan köyde yaparız. Zaten buradaki görevimizi bitirdik. Şunları tekrardan basıyorum güzel bir şekilde. Tamamdır. Yan köyden devam edelim. Zaten şeyimizin yükseltmesi de bitti. Savaş makinemizin yükseltmesi de bitti. Bu savaş helikopteriydi değil mi bunun ismi? Tamamdır. Hemen saldıralım bakalım bir tane. Aa, hatta şunu yükseltmeye bırakalım. 17. seviye yükseltmeye bırakalım. O 4 gün sürecek. Bunun yükseltmeleri ne kadar sürüyor? Bununki de 4 gün. 25. seviye olacak. Bunu 25 yapalım. Bunu da 20 yaptıktan sonra 6. inşaatçımızı da almış bulunacağız hatta. Şimdi burada bize fırın önemli olacak bizim için. Şöyle şöyle. Devimin özelliğini kullanacağım.
Bir tane daha cadı özelliği basacağım. Özellikle şunu da almamız lazım. O lav püskürtücüyü. Cadılarımızın canını yakacak yoksa öbür türlü. Evet, şu an yakıyor zaten. Ben şu lav püskürtücüden çıkar mısınız rica etsem? İçinde duruyorsunuz 2 saattir. Tamam, çıktılar. Kahramanın özelliğini 3 tıkla bassam benim için daha iyi olacak gibi. Canı full gitsin diğer köye. Şöyle tamam, full'e yakın bir canla. Yalnız cadılarımızın canı çok az ama hiçbirinin ölmemesi bizim için çok büyük avantaj. Değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi. Şöyle hemen devin özelliğini basıyorum. Orada çok fazla hasar yiyecek çünkü. Az kahraman çok bağımsız bir yere gitti. O bize biraz sıkıntı olabilir. Hava mayınını erken almamız lazım. Dev öldükten sonra cadılarımız sıkıntı yaşayacak. Şöyle hemen cadılarımın özelliğini basıyorum hava mayını öldükten sonra. Şurada kahramanımın özelliğini 3 tıkla basıyorum. Bu saatten sonra cadıları durdurabilecek çok bir şey görmüyorum. Özellikle yarasaları. Şu Mega Tesla'yı da indirmeyi başarırsak ki başardık. Gayet güzel bir şekilde geri kalan köyümüzü yarasalarla almayı başaracağız. Hem tek saldırıda %200 oran aldığımız için diğer saldırıda yeni bir görev yapmaya çalışırız diye düşünüyorum klan oyunları için. Özelliğini basamadan %200 almayı başarıyoruz. İyi bir saldırı oldu. Özellikle ilk köyde hiç cadı kaybetmememiz bizim için baya baya iyiydi. Şurada %400 yıkım oranı elde et görevi geldi. Hemen alıyorum. Güzel görevler bunlar bizim için. 4000 puana kasarken ben bir tane daha saldırıyla devam edelim. Şimdi Camphor'ın hem hava mayını var. Ne taraftan saldırmak mantıklı olur bu arkadaşımıza? Bunun çok önden gitmesi hiç iyi olmadı ya. Kahraman çok erken gitti ya.
Bütün yarasalarımın özelliğini basacağım. Fırın hazır şeye odakken. O dev düşmeden o fırını almamız lazım. Yalnız ikinci saldırıda kahramanımız yok. Saldırıyı yarasa özelliğiyle aldık ama ikinci saldırıda bu yarasalarımız olmayacak. Kahramanımız da olmayacak. Bilmiyorum, bütün cadılarımız yine yaşıyor ama zor bir saldırı olacak kesin ikinci saldırımızın. Mümkün olduğunca uzaktan atalım. Dev top yalnız bizi tekler var ya. Tesla deve vur. Allah %200 alamayacağız. Belli. Ama alabildiğimizi almaya çalışacağız diyebiliriz. İki tane havaya daha, 3 tane savunması kalmış havaya dair ama yetmeyecek. 2 tane kaldı, 2 tane Tesla'sı kaldı. Onları yarasalarımız alamayacak. Olsun, 5 yıldız %153 kötü bir oran değil. Gayet iyi bir saldırıydı diyebiliriz. İlk saldırıda biraz gümledik. O da kahramanın önden gitmesinden dolayı de biraz sağlık olsun. 3101 kupada devam ediyoruz. Şimdik. İkisi de burada. Güzel. Kötü bir düzen açıkçası. Direkt yani kötü bir düzen diyebilirim ben bu düzene. Hiç zorlanmadan. O fırının target'ını almamız lazım. Mecburen devle alacağım. Çünkü kahraman duvar vurmaya devam ediyor. Menzil dışı bir yerden. Yalnız şu havanı bir an önce almanız lazım. Orada 3 numaralı cadı ölmezse öldü ne yazık ki.
Dur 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 dur. Hop. Tamamdır. Bir tane daha cadıyı kaybettik. Buna da D-Mayın geldi. İki cadımız kaldı. Bakalım kahramanımızın canı az ve iki tane cadımız var ama iki cadımızın da özelliği duruyor. Bu saldırıda ne yapacağız? Pek emin değilim açıkçası. Şimdi lav püskürtücü bize biraz sorun çıkartır. Belki de biraz değil, bayağı çıkartır. Bir tanesinin özelliğini önden basalım. Canı az olanlardan bassaydım daha iyiydi. Ama sağlık olsun. Burada %154'te kalacağız. Neyse, 3. saldırıda büyük ihtimal %400'ü rahat bir şekilde tamamlarız. Öyle düşünelim. İlk saldırı genelde sağlam geçmediğinde ikinci saldırıda böyle zorluklar yaşanıyor. %166 4 yıldızla ayrılıyoruz bu arkadaşımızdan da. Vay, rakiplerimiz iki turda da bize fulllemiş. Gerçi en güçlü binamız Mega Tesla tamirde olmasının biraz etkisi var. Savunmamızın güçsüz olmasında. Şimdi hiçbir hava savunması yok bu köyde. Diğer köyde yani sıkıntı yaşayacağız. Köyü çok iyi atlatmamız lazım kesinlikle. Cadı saldırısı yapıyorsak. Bunu bir kere söyleyeyim. Bir tane özellik kullanacağım direkt. Tesla'ları olmaması iyi aslında bizim için. Şu takviye kampını 2 yapsak çok iyi olacak ha. Onu artık almamız lazım. Uçağı geliştireceğime takviye kampı alsaydım daha iyi olurdu hatta. Güzel. Kahramanın özelliği bayağı sağlam iş yaptı. Bir kere daha basalım özelliğine. Cadılarıma vurma ya. 3 tane cadı ve yarı canlı, yarı candan biraz fazla canlı bir kahramanımız var. Ama iki hava savunması da bu köyde arkadaşımızın. Ona biraz dikkat edeceğiz. <clears throat> Güzel, fena değil. Şu anki gidişatımızın tanımlaması bence fena değil. Tamam. Tamam ya, aldık gibi geliyor bana. Bu sefer 6 yıldız almayı başardık. Güzel bir şekilde hayatta kaldık vallahi, bir şekilde cadılarımız yaşadı. Ekibimizden 6 yıldız almayı başarıyoruz. Ucu ucuna zor da olsa yarasalar sayesinde 18 seviye cadılarımız güzel bir iş yapıyorlar bizim için. Buradan yeni mücadeleden İnşaatçı savaşlarında bir yıldız laboratuvarı yok et. Yaparız bunu da. El duvar parçası yok etmek daha zor ya. Şey alayım ben. Yıldız laboratuvarı yok etme alayım. İkimiz %152 5 yıldızda kalmış. Bu da %172 5 yıldızda kalmış. Tamamdır. Bir tane de yıldız laboratuvarı yok etme görevi yapmaya çalışalım. Ondan sonra dilerseniz videonun sonuna gelmiş oluruz. Bugünlük. Şurada yıldız laboratuvarımız. Burada bir tane fırınımız var. Üstten direkt saldıracağım. Ve cadılarla başlıyorum. Buraya kahramanımı atıyorum. Özelliği arkada yavaş yavaş dolarak gelsin. Şimdi şu iki bina önemli bizim için. Onların target'ını almak isteyeceğim. Tamam, lav püskürtücü erkenden target aldı zaten. Şurada 3 numaralı cadımın özelliğini basacağım. Direkt bir fırının target'ını alıyorum. Fırının target'ını aldıktan sonra iki cadımın özelliğini daha basıyorum ve kahramanımın özelliğini basıyorum. Burada devimin özelliğini basıyorum. Burada yarasalarımız zaten bütün köyün içinden geçecektir diye düşünüyorum. Aynen de öyle oluyor. Gayet güzel bir şekilde yarasalarımız yardımıyla. Tüm cadılarımızın canı full, kahramanımızın canı %75 ve güzel bir şekilde bu köyde alırız diye düşünüyorum. İki tane de daha cadımın özelliği duruyor. Gayet tatlı. Şimdi şöyle atıyorum 5 tane cadımı.
Ve devimin özelliğini basacağım. Ve 4 numaralı cadımın da özelliğini basacağım. Kahramanımın özelliğini basıyorum. Şu Mega Tesla'yı yarasalarla oyalamamız ve almamız biraz önemli. Bir de şu üstteki Tesla. Sorun yaratacak tek bunlar kaldı. Yani rahat bir şekilde bu köyü 6 yıldız alacağız gibi duruyor zaten şu an. Bu saatten sonra bize engel olabilecek pek bir şey kalmadı açıkçası. Aynen öyle. Zaten bütün savunmalar düşmüş. Da Beyzici kalıyor. Onu da rahat bir şekilde alıyoruz. Köyümüzden de 6 yıldız almayı güzel bir şekilde başarıyoruz açıkçası. Güzel. Özellikle devimiz ve ilerleyen seviyelerde gece cadılarımızı, kahramanımızı max seviyelerde gördüğümüz zaman muazzam iş yapacaklarını düşünüyorum ben. İnşaatçı savaşlarını 60 bin hareket. Ben bu görevleri video dışında yapmaya devam edeceğim. Tekrardan abone olmak isterseniz, abone olursanız çok çok mutlu olurum. Her gün saat 18.00'da Clash of Clans videosu atıyorum. Onun dışında klanımıza gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Her zaman kapımız açık. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bence güzel bir videoydu. Hem iki tane normal saldırı yapmış olduk. Kraliçemiz bizi ne kadar satmaya devam etse de şu kraliçeyi kullanmayı ne kadar beceremez ve bay bay.